Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Nadide Ersever.
Nereden geliyorsunuz?
Büyükçekmece Mimaroba'dan.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Başımda tümör vardı iki tane.
Tümöre bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyor?
Başım çok ağrıyordu. E, gözlerim ağrıyordu. İşte bir set kullandık. Hamdolsun biraz olsun faydasını gördüm.
Peki tümör için tıbbi tedavi gördünüz mü?
Doktorlar müdahale edemiyor. E, yaşlı olduğum için e, beyin sıkıştırmak gerekiyormuş. Onda felç olabilir miymişim sıkışınca. Onun için şey etmediler yani, yapmadılar. E ben de sonucu Ömer Bey'de Allah razı olsun oraya geldim. İnşallah oradan faydasını göreceğimi tahmin ediyorum ya yüzde yüz.
Bitkisel ürünleri ne kadar kullandınız?
on beş gün. Üç gündür de Banaksı kullanıyoruz.
on beş gündür hangi üründen kullandınız?
Beyin seti. Beyin seti. E şimdi de Banaksı üç gündür kullanıyorum. Bugün dördüncü günü. Kendimde başımda biraz beyin setimden sanki biraz başımdan sol tarafındaki ağrı biraz hafifledi. Yani sağ tarafımda zaten tümörüm. Sol tarafta biraz hafifleme var. Onun farkındayım.
Oğlunuz bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Bir beyinde şey vardı, hiper hidrosefal. Hidrosefal onun da gözünde bir normalliğe dönmeye başladı. Yani gözdeki nemli durum parlaklığa gidiyor.
Peki hidrosefaliye bağlı ne gibi şikayetleri oluyordu oğlunuzun?
Hiçbir şeysi yok da gözlerde yaşarma yani normal bakışı yok. Siz bizler gibi aydınlık bakışı yok yani. Sanki ağlamış sulu bir göz. Heh, şöyle izah değil mi? Gö beyindeki su beyin tasının etrafındaymış zaten. Kafatasının etrafında yani beyne sirayet etmemiş. Şimdi ben çok dikkat ediyorum oğluma. Gözleri pırıl pırıl. Onu gördükçe ben her gün seviniyorum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor?
O da benimle beraber. Beyin setini on beş gün kullandı benimle beraber.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ama ne söylüyorum? Bütün gün televizyon açık onu söylüyorum. Kırlarda, bayırlarda geziyorum. Sonsuz teşekkürler. Allah yuvasına mutlu etsin. Annesine, babasına, evladına, eşine, her şeye bağlasın.